Arkadaşlarım merhabalar. Bugün süper bir köklü sayı sorusuyla beraberiz. Gerçekten tam böyle TYT adayı olabilecek bir soru. Hızlıca soruya geçiyorum. Yukarıda aynı noktadan harekete başlayan 3 farklı karıncanın görseli verilmiş. Karıncaların aldıkları yol ile ilgili hassas ölçüm yapılmış ve siyah karıncanın ilk hamlesinde işte falan falan milim, ikincisinde karekök 4,3 milim, kırmızı karınca, sarı karıncanın hamlelerinin uzunlukları sonucuna ulaşılmış. Buna göre diyor siyah, kırmızı ve sarı karıncanın bu iki hamle sonucunda aldıkları mesafelerin sıralaması, yani toplam mesafenin sıralaması aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şıkları almadım. Biz direktman cevabı bulmaya çalışalım. Şimdi arkadaşlar aslında bizim siyah karıncamız ne yapmış? Kök şuraya yazabiliriz aslında. 2,7 artı kök 4,3 gitmiş totalde. Peki kırmızı karınca ne yapmış? Kök 2,1 artı kök 4,9 birim gitmiş. Efendime söyleyeyim sarı karıncam ise kök 3,2 artı kök 3,8 birim gitmiş. Bunlarla uğraşmak gerçekten zor. Yani bunları toplayabilecek durumda değilim. Fakat şunu düşünebilirim. Siyah karıncamın aldığı yol işte siyah olsun ya da A diyelim buna. Bu A gitmiş olsun. Bu B olsun. Bu C olsun. Şimdi bu sayıları sıralayamam da hatta virgüllü küsuratlı falan. Belki şimdi siz bunları işte içeriği 10'la çarpmayı düşünebilirsiniz veya kök 10'la işte hepsini genişletmeyi düşünebilirsiniz. Fakat gerek yok. Bir şey anlatmak istiyorum burada. Bu sayıların hepsi birden büyük arkadaşlar. Bu sayıların hepsi birden büyük. Dolayısıyla bu sayıların kareleri de karesi büyük olan büyük olacaktır gibi bir mantık var. Ben bunların yaklaşık değerleriyle uğraşamam, mümkün değil. Ama karelerini alarak daha net düşünebilirim. Mesela A karenin birincinin karesi yani 2.7 artı ikincinin karesi işte 4.3 artı 2 çarpı karekök içerisinde birinci ve ikinci nedir o? 2,7 çarpı 4,3 olduğunu anlayabiliyorum. Bunun yanında B'nin karesinin de yine 2.1 artı 4.9, ayrıca burada bir şey yakaladınız. 2, 7 ile 4, 3'ün toplamı 7'dir. Bu da 7'dir. Vay vay vay. Yani aslında bizim farkımızı ortaya koyacak olan şey 2.1. Buradaki çarpımlar 4.9. C karede yine aynı. Bakın toplamlar 3, 2, 3, 8 daha. Şu sayı gözükmüyor olabilir. 3, 8 daha. Yine 7 yapacak. Yani 3,2 artı 3,8 artı 2 tane birinci ikinci. 3,2 çarpı 3,8.
Hocam tamam hadi tamam buralar 7 de yani bunları da sıralamak zor be hocam. Diyen arkadaşlar için konu sunumlarını gerçekten çok iyi dinlemelerini, verilen bilgileri çok iyi kavramalarını istiyorum. Böyle teferruatlı bakmalarını istiyorum. Neden? Şimdi abicim neticede toplamları sabit olan iki sayı birbirlerine yaklaştıkça çarpımları büyüyordu. Hatırla, yani şöyle bir örnek vereyim. A artı B işte mesela nedir? 10. İşte bu sayıların 6 ile 4'ün çarpımı mı büyük oluyordu? 5 ile 5'in mi? Yani birbirlerine yaklaştıkça daha büyük olmuyor muydu bunların çarpımı? Dolayısıyla burada da toplamları aynı olan bu sayılardan birbirlerine yakın olanlar daha büyük olacaktır. Tabii ki 3,2 ile 3,8 birbirine daha yakındır. Yani burası zaten 7, buralar zaten 7. Bu çarpımlardan en büyük gelecek olan budur. Bu bir numaradır. En uzak olan da budur. 2.1 ile 4.9. Bu da 3 numaradır. Bu da ikinci numara. Dolayısıyla en fazla, karesi en fazla olan yine en büyük olacaktır. Yani en çok giden, en fazla giden sarı karınca. Sarı karıncanın gittiği mesafe daha büyük. En az giden B kırmızı karınca. Ortaya da bizim siyah karınca kalmış oldu. Gerçekten çok iyi bir soruydu. Çalışmalarınızda tetkik ederek, yani konuları böyle irdeleyerek, inceleyerek, detaylandırarak çalışmanızı ve ezberci bir şekilde çalışmamanızı, öyle bir yöntem gütmemenizi tavsiye ederek başarılar diyorum, iyi çalışmalar diyorum. Kendinize iyi bakın.